Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün beraber şöyle biraz indireyim. Küpe yapacağız. Bu elimde görmüş olduğunuz güzel küpenin ikinci tekini birlikte yapacağız ve çok kolay olduğunu göreceğiz. Ee, kendi yaptığımız küpeyi takmanın keyfini yaşayacağız bunu yapınca. Bunun için kullandığımız malzemeler: oya ipliğimiz var. Şöyle filoş iplikler, yeşil ve pembe. İki tane boncuk var şu kısmı için. Bu boncukları takabileceğimiz bir çivimiz var. Arkası böyle yuvarlak olan. Sonra küpe aparatımız var. Küpe aparatını bu çivili kısma takmak için de küçük bir halkamız var. on üç numara tığla öreceğim. Çok sıkı olmasını istiyorum örgüm. Bir tane de makasımız var ve tabii bir de e, yakma filoş iplik olduğu için yakmak için çakmağa ihtiyacımız var. Çakmağın başka yerde, onu da alırız sonra. Şimdi e, küpenin yapım aşamalarına geçeceğiz. Yalnız buna başlamadan önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu da beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Şimdi hemen yeşil ipi alalım ve örgümüze başlayalım. Şöyle bir ilmek oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. İlk zincire batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle bir zincir çekiyoruz ve bir yuvarlak oluşturuyoruz. İki zincir daha çekelim. Toplam üç zincir çektik. Sonra tığımıza bir kere doluyoruz. Bu yuvarlağın içerisine batıyoruz. Bir tek başına kapattık. iki kapattık. üç kapattık. üçten kapanan trabzanlar yapacağız. Tığa bir kere doluyoruz. Tekrar aynı yuvaya batıyoruz. Birinciyi tek, diğerlerini ikişerli kapatarak üçten kapanan trabzan yapıyoruz. Toplam bu trabzandan üç oldu şimdi. Bu dördüncü, beşinci, altı. Toplam yirmi iki tane biz tığın tepesine bir dolayıp üçten kapanan trabzandan yuvanın içerisine yirmi iki tane yapalım. Yuvayı doldurup gelelim. Evet, toplam yirmi iki tane yaptık. Önce şunu bir yakalım.
Sonra şu ilk trabzanın tepesine geçip kaydırma yöntemiyle batalım. Bir zincirle bitirelim. Bu ipi kesiyoruz. Yeşille işimiz bitti. Şöyle arkaya alıp filoş iplik olduğu için kaçmasını istemiyoruz. O yüzden iyicene sağlamlaştırmak lazım. Yakıp yapıştıracağız. Evet. Şimdi pembeyi alacağız. Pembe ipliğimizden şöyle bir ilmek oluşturalım. Tığımızı iki kere dolayalım. Herhangi bir noktadan örgümüzün düz tarafı bu taraf, ters tarafı bu taraf. Tersinden başlayacağım ki şu dolgular düz tarafında kalsın, sonra güzel görünsün küpemiz. Evet, düz taraf burada, burada şöyle çeviriyorum ve ters tarafından öreceğim. Herhangi bir noktadan trabzandan battım. İki kere dolamışım. Birinciyi tek, ikinciyi iki, üçüncüyü iki, dördüncüyü iki. İki dolayıp dörtten kapatacağız buradaki trabzanları. İki kere doladım, hemen yanındakine batıyorum. Birinciyi tek, ikinciyi iki, üçüncüyü iki, dördüncüyü ikiden kapatıyoruz. İki tane yan yana dörtlü trabzan yaptık. Araya üç, dört zincir. İki kere doladım. Aşağıda hiç atlama yapmıyoruz. Hemen sıradaki trabzanın tepesine batıyoruz. Birinciyi tek, ikinciyi iki, üçüncüyü iki, dördüncüyü iki kapatıyoruz. İki kere doladık. Battık. Hemen yanındaki trabzana birinciyi tek, ikinciyi iki, üçüncüyü iki, dördüncüyü iki kapattık. bir, iki, üç, dört zincirli bir yuva daha yaptık. İki kere doluyoruz. Hemen yanındakine hiç trabzan atlamıyoruz aşağıdan.
İki kere doladık. Hemen yanındakine batıyoruz. Birinciyi tek, ikinciyi iki, üçüncüyü iki, dördüncüyü iki. bir, iki, üç, dört. Toplam bu yuvalardan sekiz tane yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane iki, e, dörtlü trabzandan ikili gruplar. Aralarında da sekiz tane yuva olacak ve buluşacağız. Evet, bu şekilde toplam sekiz yuva yapıp sıra sonunda buluşalım. Sıranın sonuna geldik. Şöyle bir zincir çekip geri dönelim. Şu yuvanın ilkine batıyoruz. Sık iğne. Şurayı hemen bir yakalım. Evet. Sık iğne battıktan sonra bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. Bu yuvaya yeşilde yapmış olduğum gibi batıyorum. Bir kere doladıktan sonra battık. Birinciyi tek, ikinciyi iki, üçüncüyü iki. Üçten kapanan trabzanlar yapacağız. Doladım, battım. Birinciyi tek, ikinciyi iki, üçüncüyü iki. Doladım, battım. Birinciyi tek, ikinciyi iki, üçüncüyü iki, üç oldu. Bir dolayıp üçten kapatacağız. beş ve altı. Toplam altı tane bir dolayıp üçten kapanan trabzanı yaptıktan sonra üç zincir çekiyoruz ve aynı yuvaya sık iğne batıyoruz. İkinci yuvaya geçiyoruz. Hiç arada zincir çekmeden direkt sık iğne olarak batıyoruz. üç zincir. Bir doladım, battım. Birinciyi tek, ikinciyi iki, üçüncüyü iki. Bir doladım, battım. Birinciyi tek, ikinciyi iki, üçüncüyü iki. Bu şekilde altı tane de buraya yapıyorum. dört, beş ve altı. üç zincir ve aynı yuvaya sık iğne. İki yuvayı doldurduk. Geçtik üçüncü yuvaya, sık iğne ve üç zincir. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yuvamız var. Hepsine aynı işlemi yapıp sıra sonunda buluşalım. Son yuvayı doldurduk. altı tane üçlü trabzan yaptım. üç zincir çekiyorum ve şöyle ikisinin arasına batıp kapatıyorum. Bir zincir çektim. Keselim. Pembeyle de işimiz bitti. Şöyle biraz arkaya doğru çekelim bunu.
Şuraya kadar fazlalık kısmını kesip ördüğümüzü yakmamaya dikkat ederek yakıp yapıştırıyoruz. Evet, ikinci küpemizin örgü kısmı bitti. Şimdi çiviyi elimize alıyoruz. Burada yapmış olduğumuz gibi önce pembe, sonra yeşili geçiriyoruz. Çivinin üstünde biraz fazlaca kaldı. Biraz uzun çiviymiş. O yüzden keskimizin, yani pensemizin şu keskin kısmıyla şöyle birazcık kısaltıyoruz. Sonra tam ortasına denk gelecek şekilde şu bıraktığımız kısmın, yeşilin her tarafına pembe yapmadık çünkü bir kısmı boş kaldı. Düz taraftan arkaya doğru bunu geçirelim. Tabii bunu kestik ya, o yüzden düzgün değil, takılıyor. Şimdi geçirdikten sonra şu ucu kıvıracağız. Şöyle yine keskimizin yardımıyla kıvırıyoruz ve sıkıştırıyoruz çıkmasın diye. Evet. Bunu buna bağlamış olduk. Şimdi küpe aparatımızı halka yardımıyla ördüğümüz kısma bağlayacağız. Halkamızı elimize aldık. Ben halkayı açmak için tırnağımı kullanmıyorum. Şöyle iki kes, e, keski kullanıyorum. Bu küpemizin bu şekilde durması lazım. O yüzden şu şekilde takıyorum. Zaten kullanması takınca da düzelir. Evet. Böylece küpemiz bitmiş oldu. Çok kolay yaptık değil mi? Gerçekten de basit bunları yapmak. Sadece malzemelerimizin olması gerekiyor. Malzeme olduktan sonra her şeyi yapabiliriz. Bir de örgü örmeyi bildikten sonra. Bugünkü videomuz bu kadar. Burada sona eriyor. İsterseniz kolalarsınız da. Şu anda benim kolalamak için malzemem yok. O yüzden böyle gösterdim. İsterseniz kolalarsınız ve bu kalıp gibi durur o zaman.
Evet, bugün videomuzu sonlandıralım burada. Bir başka videoda buluşuncaya dek hoşça kalın, sevgiyle kalın demeden önce videomu beğendinizse eğer abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ne kadar çok yorum, ne kadar çok iletişim olursa o kadar çok kişiye ulaşırız ve daha fazla e, içerikle karşınızda gelirim. Şimdilik hoşça kalın, örgüyle kalın.